Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Çanakkale Gelibolu Yarımadası'ndayız. Behramlı Cahide Sultan Pansiyonu'ndayız. Şu an size kaldığımız yerden kısa bir görüntü vermek istiyorum. Burası pansiyonumuzun dış görüntüsü. Dışarıda çok güzel bir manzara var. Bu kaldığımız pansiyon merkez her, her yere yakın bir yerdedir. Size içeriden biraz görüntü vermek istiyorum arkadaşlar. Kaldığımız yer burası. Gördüğünüz gibi çok güzel. Biraz odalar küçük ama yine de e, fena değil. Bu ikinci gelişimiz. Biz buradan çok memnun kaldık. Acizane size de tavsiye ederiz. Eğer yolunuz buraya düşerse buraya gelmenizi tavsiye ederiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel. Her şey düşünülmüş burada. Havlularımız var. Biz dün akşam geldik. Dün akşam uzun bir dört beş saatlik yolculuktan sonra biz buraya gelebildik. Dün akşam üç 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 buçuk civarı falan biz buraya vardık. Şimdi size pansiyonun dış tarafını gösteriyorum. Manzara görüyorsunuz. Çok güzel. Kuş sesleri içerisinde kahvaltı yapıyoruz. Bu da küçük bir kahvaltımız. Şu an kahvaltımızı yapacağız. Birazdan zaten Yarımada'yı gezmeye başlayacağız. Dilim döndüğünce aynen. Eşim karşınızda duruyor. El, elini salla canım. Aynen. Bu da oğlum.
Herkese merhaba.
Aslan, aslan parçam, aslan oğlum.
Canım paşa. Al canım.
Aynen. Evet, şimdi artık fazla uzatmıyoruz. Görüyorsunuz manzarayı. Fazla anlatmaya gerek yok. Şöyle olmuş, böyle olmuş demeye gerek yok. Manzara zaten güzel.
Evet.
Şimdi kahvaltımızı yapacağız. Ondan sonra Yarımada'yı gezmeye başlayacağız. Kanalımızı takip etmeye devam edin.
Durdurma. Herkese.
Merhaba arkadaşlar. Şu an Soğanlıdere e, şehitliğindeyiz. Burası sargı yerlerinden biridir. Şu ileride, şurada gördüğünüz mezarlıklar şurada. Birazdan şurada gördüğünüz taşlık olan yerler varsa gerçek şehitliktir. Gerçek dedelerimiz orada yatmaktadır.
Size buradan görüntü veriyorum arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi nerelerden mesela dedelerimiz nerelerden geldikleri hepsi burada yazıyor. Gerçek şeklinin olduğu bölgeyi görüyoruz. Zamanında buralarda ne acılar çekilmiştir. Sargı yerlerden birisidir.